Şimdi arkadaşlar noktalama işaretleriyle ilgili genel konu tekrarımızı gerçekleştirdik. Şimdi e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu L G S çalışma paketinde yer alan çalışma sorularıyla ve yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek sorularla dersimize devam edeceğiz. Evet, ilk sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Şimdi arkadaşlar üç seçeneğimizde virgül arkadaşlar aynı fonksiyonda kullanılacak. Bir seçeneğimizde farklı bir görevde kullanılacak. Bize hangisinde farklı görevde kullanıldığını soruyor. A seçeneğimize bakalım. Kenan Bey senelerdir görmediği kardeşini karşısında görünce ne yapacağını bilemedi. Bakıyoruz arkadaşlar, virgül burada kullanılmış. Sınav soruları öğretmenimizin yoğun uğraşları ve titiz çalışmaları ile hazırlanmıştır. Evet, virgülümüzün kullanıldığı yeri görmüş olduk. Hayat insanlara türlü zorluklara rağmen her zaman kendi ayakları üzerinde durmayı öğretiyor. Evet, virgülümüzün kullanıldığı yer yine burada. D seçeneğimiz, arkadaşlar sınav sorularını neden böyle sorduğumu ben de bilmiyorum. Evet, virgülümüzün kullanıldığı yer. Şimdi arkadaşlar bu üç, e, bu verilmiş olan seçenekler arasında üç seçenekte virgül aynı fonksiyonda kullanılacak. Bir tanesinde farklı görevde kullanılmış olacak. Bize bunu soruyor. Şimdi arkadaşlar seçenekleri ve soruyu incelediğimizde A seçeneğinde, B seçeneğinde ve C seçeneğinde arkadaşlar virgülün uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek amacıyla kullanıldığını görüyoruz. D seçeneğimizde ise arkadaşlar bir hitap için kullanılan kelimeden sonra konulduğunu görmekteyiz. Bakın arkadaşlar, arkadaşlar sınav sorularını neden böyle sorduğumu ben de bilmiyorum. Burada arkadaşlar virgül hitap için kullanılan bir ifadeden sonra kullanılmıştır. Yani A, B ve C seçeneklerinde virgül aynı fonksiyonda kullanılırken D seçeneğinde farklı bir görevde kullanılmıştır. Cevabımız bu yüzden arkadaşlar D seçeneğidir. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar bir diğer sorumuzla. Bu cümlelerde kesme işaretinin aşağıdaki işlevlerinden hangisinin örneği yoktur? Evet, öncelikle cümlelerimize bakalım. Karaç oğlan der ki ölüp ölünce, ben de güzel sevdim kendi halimce. Mehmet Akif Ersoy'u anmak için on iki Mart günü program yapılacak. Dilimizde sızla türetilen pek çok sözcük vardır. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar. B seçeneğimize bakalım. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Şimdi burada arkadaşlar kesme işaretinin bu fonksiyonunu örneklendiren herhangi bir görebiliyor muyum? Bakalım arkadaşlar, Mehmet Akif Ersoy. Burada arkadaşlar ne var? Bir durum eki var arkadaşlar. Durum eklerinden belirtme hal ekinin kullanıldığını görüyoruz. Ve ne yapılmıştır arkadaşlar? Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılması bu fonksiyonun da kullanıldığını görüyorum. Mehmet Akif Ersoy'u. Devam edelim arkadaşlar.
Bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için kullanılır. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şartsız nedir? Bir ek arkadaşlar, yapım eki ve yapım ekinden sonra gelen arkadaşlar ekleri ayırmak için burada yine kesme işareti kullanılmış. Devam edelim arkadaşlar. Kesme işaretinin bir diğer kullanım alanı seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için kullanılır. Bakıyoruz arkadaşlar. Karaç oğlan der ki ölüp ölünce. Burada arkadaşlar bakın kesme işareti kullanılmış. Aslında nedir arkadaşlar? Karaç oğlan, karaca oğlan değil mi? Burada arkadaşlar A sesinin düştüğünü göstermek amacıyla kesme işareti kullanılmıştır. Bu yüzden arkadaşlar kesme işaretinin kullanılmadığı hangisinin örneği yoktur diye bize soruyordu. Doğru seçeneğimiz arkadaşlar A seçeneğimiz olacak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu metinde numaralanmış yerlerden hangilerine soru işareti getirilmelidir? Evet, bakalım arkadaşlar. Şuna ise hiç karar veremiyorum. Bir parçalanma mı hayat yoksa bütünleşme mi? Hayat dediğimiz çaba iki ayrı parçayı sonuna dek iki ayrı parça halinde tutmaya çalışmak mı yoksa onları bütünlüğe kavuşturmak mı? Şimdi arkadaşlar bu metinde bize diyor ki numaralanmış yerlerden hangilerine soru işareti getirilmelidir? Arkadaşlar bakalım. Şuna ise hiç karar veremiyorum. Bir parçalanma mı hayat yoksa bütünleşme mi? Arkadaşlar soru işaretinin geleceği ilk yerimiz arkadaşlar ikinin bulunduğu alan. Bakın burada bir soru ifadesi var. Bakın diyor ki arkadaşlar bize bir parçalanma mı hayat yoksa bütünleşme mi? İkinci iki yazılan öncülün yerine arkadaşlar soru işaretini getirebiliriz. Bir diğer kullanım yerine bakalım. Hayat dediğimiz çaba iki ayrı parçayı sonuna dek iki ayrı parça halinde çalışmak mı? Yoksa onları bütünlüğe kavuşturmak mı? Bir de arkadaşlar soru işaretimizin geleceği yer beş numaralı seçeneğin yer aldığı alan olacak. Bu yüzden arkadaşlar soru işaretinin getirilmesi gereken alanlar iki ve beşinci seçeneklerimiz olacak. Bu yüzden doğru cevabımız arkadaşlar C seçeneğinin olduğunu görüyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bize bir metin vermiş ve bize sorumuzu şunu soruyor. Buna göre metinde yay ayraç içerisinde gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Öncelikle bize arkadaşlar noktalama işaretlerinin kullanım alanları verilmiş. Bakalım. Nokta cümlenin sonuna konur. Üç nokta anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. Kısa çizgi cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başına ve sonuna konur, bitişik yazılır. Ünlem işareti seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra konur. Tırnak işareti başka bir kimseden veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler tırnak içerisinde alınır. Sen bize bir yukarıda noktalama işaretlerinin kullanım alanları söylendi. Bize aşağıda bir metin verildi ve bu metinde yay ayraç içerisinde gösterilen yerlere hangi noktalama işaretlerini sırasıyla getirmemiz gerektiğini bulacağız. Köyde yaşlıları ve çocukları bırakmışlardı sadece. Metruk su değirmeninin köşesinden geçiyordum ki Kavruk Kadir, esme dur hele diye yılan gibi tıslayarak karşıma çıkıverdi. Şimdi arkadaşlar sırasıyla bakalım.
Köyde yaşlıları ve çocukları bırakmışlardı sadece. Buraya arkadaşlar hangi noktalama işaretimin getirilmesi doğru olur? Nokta değil mi arkadaşlar? Devam edelim. Metruk su değirmeninin köşesinden geçiyordum ki Kavruk Kadir. Şimdi arkadaşlar burada Kavruk Kadir'in söylediği bir sözü vermiş. Başkasına ait olan bir sözünü arkadaşlar aktarırken hangi noktalama işaretimizi kullanıyorduk? Tırnak işareti değil mi arkadaşlar? Burada tırnak işaretimi açıyorum. Esme dur hele. Evet, burada arkadaşlar ne gelecek? Ünlem işaretim gelecek. Daha sonra esme dur hele. Ne yapıldı arkadaşlar? Kavruk Kadir'e ait olarak ifadelenen, alıntılanan sözcük arkadaşlar söz sona erdi. Ne yapacağım arkadaşlar? Tırnağı kapatacağım. Daha sonra diye yılan gibi tıslayarak karşıma çıkıverdi. Cümlemiz arkadaşlar sonlandı. Yine nokta gelecek. O zaman arkadaşlar metinde yay ayraç ile gösterilen yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretlerimi getirebilirim? İlk olarak arkadaşlar nokta, daha sonra tırnak işareti, daha sonra ünlem işareti, daha sonra yine arkadaşlar tırnak işareti. En sonunda ise arkadaşlar nokta işareti gelecek. Tüm bu seçeneklerin arkadaşlar sırasıyla verildiği şıkkımız hangisi? B seçeneği olacak. Devam ediyoruz arkadaşlar bir diğer sorumuzla. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgülün atılması anlam değişikliğine yol açmaz? A seçeneğimiz hanım doktora hastalığı hakkında bilgi veriyordu. İlk olarak arkadaşlar şıklarda virgüllerin kullanıldığı yerleri bulalım. Hanımdan sonra arkadaşlar virgül gelmiş. B seçeneğimiz bu. Bakın virgül geldi. Kitabın arasında bırakılmış son bir mektuptu. C seçeneğimiz genç adam çalışmaktan çok bitkin düşmüştü. D seçeneğimizde küçük ağacın gölgesinde uyuyakalmıştı. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şıklardan virgülleri çıkartalım. Bakalım hangilerinde anlam değişikliğine yol açacak, hangisinde yol açmayacak. A seçeneğime bakıyorum. Han, hanım doktora hastalığı hakkında bilgi veriyordu. Virgülü çıkardığımızı düşünelim arkadaşlar. Hanım doktora hastalığı hakkında bilgi veriyordu. Şimdi arkadaşlar burada bir anlam değişikliğinin meydana geldiğini görüyoruz. Hanım doktora hastalığı hakkında mı bilgi veriyordu? Yoksa hanım doktora, yani doktor mu hanım arkadaşlar? O yüzden arkadaşlar burada virgülün çıkarılması bir anlam değişikliğine sebebiyet veriyor. A seçeneğimi eledim. Bize neyi soruyordu arkadaşlar? Hangisinde anlam değişikliğine yol açmadığını soruyordu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kitabın arasında bırakılmış son bir mektuptu. Virgülü çıkararak söyleyelim arkadaşlar. Bu kitabın arasında bırakılmış son bir mektuptu. Burada da yine arkadaşlar bu kitabın arasında bırakılmış son bir mektup mu yoksa bu kitap? Bu kitap derse arkadaşlar ne olmuş olur? İşaret sıfat olarak kullanılır değil mi arkadaşlar? Bu yüzden arkadaşlar burada da virgülün çıkarılması yine anlam değişikliğine sebebiyet veriyor. B seçeneğimizi de eliyoruz.
D seçeneğimize bakalım. Küçük ağacın gölgesinde uyuyakalmıştı. Arkadaşlar küçük yani küçük bir çocuk ağacın gölgesinde mi uyuyakaldı yoksa küçük ağacın? Yani arkadaşlar burada ağaç mı küçük? Yani ağaç mı küçük yoksa küçük bir çocuk ağacın gölgesinde mi uyuyakaldı? Yine arkadaşlar burada virgül çıkarmamız anlamda bir değişikliğe sebebiyet veriyor. Bu yüzden D seçeneğimizi de eliyoruz. C'ye bakalım arkadaşlar. Genç adam virgül çalışmaktan çok bitkin düşmüştü. Burada arkadaşlar virgülü çıkardığımızı düşünelim. Genç adam çalışmaktan çok bitkin düşmüştü. Burada arkadaşlar virgülü çıkarmamız herhangi bir anlam değişikliğine sebebiyet vermiyor. Bu yüzden doğru seçeneğimiz C şıkkı olacaktır. Devam edelim arkadaşlar. Verilen paragrafta noktalama işaretlerinden hangisinin örneği yoktur? Öncelikle arkadaşlar paragrafımızı okuyalım. Titrek kavak hemen hemen bütün Avrasya'da bulunur. Kuzeyde orman sınırına kadar erişir. Güneyde ise bozkırlarda hatta bataklıklar üzerinde bulunur. Alplerde titrek kavak bin üç yüz iki bin metre yükseltiler arasında yayılış gö- gösterir. Nemli yamaçlarda ve taban arazide çeşitli ağaç türleri kayın, meşe, köknar, karaçam ve sarıçam ormanlarının karışımına girer. Şimdi arkadaşlar metnimizi okuduk. Bize şunu soruyor. Verilen paragrafta noktalama işaretlerinden hangisinin örneğinin olmadığını soruyor. A seçeneğime bakıyorum. Özel isimlere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrıdır. Metinde arkadaşlar bunun örneği var mı? Evet var. Bakıyoruz arkadaşlar Avrasya'da, Alplerde. Bu arkadaşlar kullanım alanı örneklenmiş. A seçeneğimizi eliyoruz. B'ye bakalım arkadaşlar. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için virgül konur. Örneğimize bakalım arkadaşlar. Kuzeyde orman sınırına kadar erişir, güneyde ise bozkırlarda hatta bataklıklar üzerinde bulunur. Arkadaşlar burada sıralı cümlede bakıyoruz. Birbirinden ayırmak amacıyla virgül kullanılmıştır. B seçeneğindeki fonksiyonla kullanıldığını görüyoruz. D seçeneğine bakalım arkadaşlar. Arasında ve, ila, ila, den, e anlamlarını vermek için kelimeler ve sayılar arasında kısa çizgi kullanılır. Yine arkadaşlar bu fonksiyonda bir kullanımın da olduğunu görmekteyiz. Bakıyoruz arkadaşlar burada aynı fonksiyonda kullanıldığını görüyoruz. O yüzden D seçeneğimi de eliyorum. Doğru cevabımız arkadaşlar cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için virgül kullanılır. Şimdi arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı yayınlamış olduğu örnek bir soruyla konumuza devam ediyoruz. Soru kökümüzü okuyarak başlıyorduk. Okuyalım. Bu parçada aşağıda işlevi verilen noktalama işaretlerinden hangisinin örneği yoktur? Öncelikle arkadaşlar metnimizi okuyalım parçayı. A B D'de bulunan Stewart Gözlemevi'ndeki gökbilimciler dünyanın yörüngesinde dolanan bir gök cismi keşfettiler. Tıpkı Ay gibi dünyanın çevresinde döndüğü için bu gök cismine mini ay dendi. Resmi adıysa iki bin yirmi C D üç oldu. Gök cisminin çapının bir virgül dokuz ila üç virgül beş metre arasında olduğu belirlendi. Yani yaklaşık bir otomobil kadar.
Evet, şimdi bakalım arkadaşlar. B seçeneğime bakıyorum. Özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içine alınır. Burada arkadaşlar bu fonksiyonda kullanılmış mı? Bakıyoruz arkadaşlar, bakın iki bin yirmi C D üç oldu. Bu fonksiyonda kullanıldığını görüyorum. B seçeneğimi eliyorum. Daha sonra C'ye bakalım. Sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümle veya ibarelerin sonuna ünlem işareti konur. Şimdi arkadaşlar bakın ünlem işareti metinde nerede kullanılmış? Burada kullanıldığını görüyoruz. Bize diyor ki arkadaşlar yani yaklaşık bir otomobil kadar. Burada arkadaşlar ne var? Bir şaşma ifadesi var arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar ünlem işareti de kullanılmıştır. C seçeneğimi de eliyorum. D seçeneğime geldim. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için kesme işareti konur. Arkadaşlar bakın A B D D. A B D arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nin kısaltılmışıdır. Burada kısaltmalara getiren ekleri ayırmak için arkadaşlar kesme işaretinin kullanıldığını görmekteyiz. Bu yüzden arkadaşlar D seçeneğimi de eliyorum. Doğru cevabımız arkadaşlar noktalama işaretlerinin kullanılmadığı A seçeneğimiz uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için virgül kullanılır. Bunun arkadaşlar örneğini metinde göremiyoruz. Bu yüzden doğru seçeneğimiz arkadaşlar A şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bu hafta sizlerle noktalama işaretleriyle ilgili genel konu tekrarımızı ve soru çözümlerimizi gerçekleştirdik. Önümüzdeki hafta yazım kuralları ile birlikte derslerimize devam edeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum.